من بات يسير كالشيء العظيم.
Tabi cehenneme atılanlar da olacak ya. Orada iki kısım insan var. Bir ebedi kalacaklar var. Kim onlar? Kafirler. Kafirler ebedi. Sayısı yok. Sayısı yok. Ayet ne diyor bakın. لِلطَّاغِينَ مَآبَ. O cehennemde azgınlar kalacak. لَابِث۪ينَ ف۪يهَا اَحْقَابَ. O öyle bir kalacak ki asırlar boyu, yani asır asır, asırlar boyu kalacak. Cehennemde o ebedi kalacak olanlar kendi aralarında diyecekler ki biz dünyada biraz sabır gösterdiğimizde iyi bir şeyler buluyorduk. Biraz sabredelim bakalım diyecekler. Başlayacaklar dua etmeye. Allah'ım işte ya Hennan, ya Mennan, yardım et, yardım et, yardım et diye ağlaşacaklar. Allah'ımız biliyor ama diyecek ki ya Cebrail, bunlar ne istiyor diyecekler. Diyecek Allah'ımız. Biliyor ama Cebrail Aleyhisselam'a soracak. Ey Rabbim, bunlar senden yağmur istiyor diyecek. Yağmur isteyecek cehennemdekiler. Yanıyorlar. Su istiyorlar.